Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bilişim teknolojileri dersi altıncı sınıf on sekizinci hafta konusundan bahsedeceğim. Bu haftaki konu başlığımız videomu düzenliyorum. Bu konuda ben size bir tane video düzenleme programından bahsedeceğim. Herhangi bir video düzenleme programı olabilir. Ben Camtasia programını kullanıyorum arkadaşlar. Şu anki videolarımı çektiğim bir e, programdır. Şimdi onu göstereceğim. Geçelim programın e, arayüzüne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, arayüzü bu şekilde Camtasia programının. Şimdi buralarda neler var bunlardan bahsedeceğim. Kendi kullandığım kadarıyla bahsedeceğim arkadaşlar. Fazla detaya girersem zaten iki üç saatten aşağıya çıkamam ben bu programdan. Hatta o, o kadar zaman bile yetmeyebilir. Şimdi burada record var arkadaşlar. Bu ekran görüntüsünü alıp sesi kaydettiğimiz yerdir. Biz buna tıkladığımızda ne yapıyoruz? Ekranla alakalı, yani video ile alakalı bir şeyler soruyor size. Ses açmak istiyor musunuz diyor. Oradan sesi açabiliyorsunuz. Kameranın görünmesini istiyor musunuz diye soruyor. Evet, kameranın görünmesini de istiyorsanız oradan ayarlıyorsunuz. Onları ayarladıktan sonra kırmızı bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Ne yapıyor? Ekranı çekmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi mesela ben az önce bir video çektim buraya koymak için. Buraya getirdim arkadaşlar. Videom bu şekilde. Ben bunun üzerinde mesela düzenleme işlemlerini göstereceğim. Düzenleme işlemi yapabilmek için bakın bu medya kısmına getiriyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Daha sonra bunu aşağıya sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra iki kısımdan oluşuyor bu. Bir görüntü kısmı var, bir ses kısmı var. Bunların üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Mesela buradan e, silme işlemi yapabilirsiniz. Görüntüyü silebilirsiniz. Mesela delete'ye basalım. Görüntüyü silip sadece ses kaydedebilirsiniz. Geri aldım işlemi. Mesela sesi silebilirsiniz. Ses sildiğinizde sadece görüntüyü göstermiş olursunuz. Yaptığınız işlemler arkadaşlar burada görünüyor. Mesela gösterelim. Sesi kısmak için burayı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sesi kısmış oldum. Bakın şu an ilerletiyorum ama hiçbir ses çıkmıyor. Az önce video çekermiş gibi yaptım. Bakın buraya görüntü geliyor. Bu şekilde ilerledikçe devam ediyor. Şimdi burada neler yapabiliriz? Bunları göstereceğim size. Buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela yazılar ekleyebilirsiniz. Şuraya getirelim. Videonun kısmına burada bir yazı ekleyelim. Şunu getirelim. Buraya Mesut Toklu yazmak istedim. Böyle yazıp herhangi bir yere koyabiliyorsunuz. Ya da ne yapabilirsiniz? Diyelim şunu alabilirsiniz. Şunu aldınız, mesela çubuğun üzerini kapatmak istiyorsunuz. Getirip bu şekilde ayarlarsınız.
Burada yazı var. Yazı kısmını silebilirsiniz. Bununla alakalı ya da bununla alakalı bilgiler burada çıkıyor. Yazıyla alakalı bilgiler çıktı. Mesela yazmak istediğiniz yazının e, çeşitleri, işte yazı tipidir, boyutudur, rengidir. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu seçtiğiniz şekille alakalı bilgiler burada. Mesela rengini değiştirelim. Rengini beyaz yapabiliyorsunuz. Şu rengi falan almak isterseniz şu kaleme tıklayıp buradan rengi belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra bakın e, yaptığınız şeyler buraya geliyor. Mesela bu hangisi? Bu şu alta koyduğumuz şey. Bakın şu an gitti. Bunu ben buraya getiriyorum. İlerledikçe ne yapacak? O gelmeye başlayacak. Bakın burada geldi arkadaşlar. İlerledikten sonra. Bunu silelim. Şunu da silelim arkadaşlar. Medyayı tekrardan getirelim. Medya kısmı gitmiş. Şimdi burada e, bunu anlattım. Şuraya gelelim. Bunlar geçişler arkadaşlar. Şunlarla e, geçişleri ayarlayabiliyorsunuz. Burada şimdi ikiye bölünmüş herhangi bir şey olmadığı için geçiş koyamıyorsunuz. Örnek yapalım. Şuraya seçelim arkadaşlar. Burayı seçtikten sonra şunu şuraya getirelim. Mesela buradan bölmek istiyorsunuz. Şununla bölebiliyorsunuz. Split. Böldünüz. İkiye ayırdı. Bakın şuna ikiye ayırdı arkadaşlar. İkiye ayırdıktan sonra şunu da seçip bunu da ikiye ayırabilirsiniz. Hangisini seçerseniz onu ikiye ayırmış olursunuz. Ya da ikisini birlikte seçersiniz. Şöyle yapalım. Geri aldım işlemleri. İkisini birlikte seçip buna bastığınızda ikisini de ne yapmış oluyorsunuz? Bölmüş oluyorsunuz. Mesela böldükten sonra şunu ekleyelim araya. Ekledik. Bakın buradaki geçişe izleyelim şuradan. Bu şekilde geçiyor. Ne yapalım? Tekrardan başlatalım. İlerledim. O kısma geldikten sonra bu şekilde bir geçiş oluyor arkadaşlar. Farklı farklı geçişler var burada. Bunların hepsini buradan bulabilirsiniz. Burada yazıların nasıl geldiği ile alakalı bir geçiş var arkadaşlar. Bunları nasıl getirmek istiyorsunuz? Onları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada mesela herhangi bir bölümü büyütmek istiyorsanız buradan zoom yapabilirsiniz. Diyelim ki şu bölüme geldikten sonra ne yapsın? Büyütsün orayı. Şurayı biraz daha yakınlaştırsın. Mesela iki yüz yapalım. Bakın şunu şöyle çektim. Bastım düğmeye.
Merhaba arkadaşlar, videoma
Gördüğünüz gibi oraya geldikten sonra ne yapıyor? O kısmı büyütüyor. Şunun sesini kısalım. İptal edelim bunu. İptal edince gidiyor arkadaşlar. Şunu yüzde yüz yapabiliriz bu şekilde. Bakın yüzde yüz yaptıktan sonra az önceki ekranı aldı. Buraya getirdi. Bunu silelim.
Buraya geldim. Burada e, farenizle alakalı mesela fareye sarı işaret, beyaz işaret, diğer tarafları karartabiliyorsunuz. O şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burada farklı farklı e, fare şekilleri var arkadaşlar. Mesela şunu seçelim. Bakın böyle yaptığınızda ilerletiyorum. İlerletince bu şekilde yapıyor. Çok güzel bir görüntü. Mesela bazı şeyleri bu şekilde yapabilirsiniz. Bazılarını mesela bunu koyabilirsiniz. İkisini üst üste koydum. Geri aldım işlemimi. Sadece bunu koyarsanız sarıyı koymuş olursunuz. Tekrar geri aldım. Mesela bunu koyabilirsiniz bu şekilde. Ne yapıyor? Büyüteç görevi görüyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı da geçtikten sonra buradan ne yapabiliyorsunuz? Ses ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da geçelim. Buradan e, seslerin volümlerini arttırabiliyorsunuz, seviyelerini. Burada farklı işlemleri de bu kısımdan bulabiliyorsunuz. Mesela efekt falan eklemek istediğinizde burayı kullanıyorsunuz. Bu kısma gelelim. Bu kısımda da arkadaşlar kesme işlemlerini, mesela geri alma işlemi bu, ileri alma işlemi, kesme işlemi yapabiliyorsunuz, kopyalama işlemi yapabiliyorsunuz. Buradan da yapıştırma işlemi yapabiliyorsunuz. Bunları da buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu kısma gelelim. Burada anlatmadığım bir şey kalmadı herhalde. Bu kısma geldiğinizde burada boyutla alakalı bir yer var. Mesela yüzde yirmi beş. Bu ekranı yüzde yirmi beş olarak göster. Mesela yüzde üç yüz olarak göster. yüzde yüz olarak göster. Ne yapabiliyorsunuz? Buradan ayar yapabiliyorsunuz. Mesela buraya girip şurada proje ayarları var arkadaşlar. Ee, buraya girdikten sonra projenizin hangi e, kalitede olmasını istiyorsanız onu buradan ayarlı, ayarlarını yapıyorsunuz. Mesela bin seksen p H D olarak buradan altmış F P S'yi seçebiliyorsunuz. Apply dediğinde kaydediyor. Ee, mesela ben bu işlemleri kullanıyorum sürekli. Bu işlemler dışında başka ne kullanıyorum? Mesela file kısmında kaydet ve farklı kaydeti çok kullanırım arkadaşlar. Kaydet dediğinizde ne yapıyor? İlk projenizi kaydediyor. Mesela kaydet dedim. Masa üstüne ne dedi? Ne diyelim? Örnek diyelim. Örnek diye kaydettim Camtasia programı olarak. Ya da Save as dediğinizde tekrardan farklı bir isimle kaydedebiliyorsunuz bunu. Bakın buraya örnek diye geçti zaten. Şimdi bunları videoya dönüştürmeyi göstereyim. Bunların dışında pek zaten bir şey kullanmıyorum arkadaşlar. İhtiyacım olmuyor. Yani ekstra bir şeyler olursa onlar ayrı bir konu tabii ki. Şuraya geliyorum. Share kısmına.
Bu yaptığımız işlemleri de videoya çevirmek için arkadaşlar bu share kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Local file. Buraya geldikten sonra ayarlarını yapıyorsunuz. Mesela hangi ayarda çekmek istiyorsunuz? M P dört bin seksen p yani H D kalitede çekmek istiyorum. Mesela şu an ben kendi yaptıklarımı söylüyorum. Buna tıkladıktan sonra sonraki diyorum. Buradan ismini giriyorsunuz. Daha sonra ismini şöyle yazalım. Mesut Proje yazalım. Daha sonra bu nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Masa üstüne M P E G dört kaydet diyorum. Daha sonra son dedikten sonra arkadaşlar bu şekilde ne yapıyor? Projenizi çıkartmaya başlıyor. Bakın projeyi çıkarttıktan çıkartmaya başlarken bile bir tane klasör oluşturuyor burada. Mesut Proje diye. Bu Mesut Proje'nin içerisine ne yapacak bunu? Atacak bittikten sonra. Bittikten sonra zaten projeyi direkt açıp görüntüyü gösterecek size. Evet arkadaşlar, ben bunu iptal ediyorum. Beklemeyeceğim. Tamam, evet diyorum. İptal diyorum. Evet, burada başka anlatacağım bir şey kalmadı arkadaşlar. Siz bakabilirsiniz buradan. Mesela bu kısımlara girip bakabilirsiniz. Tek tek kurcalayabilirsiniz buraları. Burada olanlar da arkadaşlar zaten buradaki kısımlar. Help kısmı, yardım kısmı. Mesela edit işlemlerini buradan yapabilirsiniz. File kısmından zaten save save as'i kullanıyordum. Proje setting, buralardan e, zaten ayarları yapabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda şurada gösterdiğim ayarları yapabiliyorsunuz. Başka da anlatacağım pek bir şey yok arkadaşlar. Daha doğrusu çok şey var ama buna zamanımız yetmez. Bunları buradan mesela silmek istediğinizde tek tek ya da hepsini toplu seçip silebilirsiniz. Mesela buna tıklayıp bunu silmek istediğinizde silmenize izin vermiyor. Önce burayı silmeniz gerekiyor. Daha sonra bunu siliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada da fazladan varmış arkadaşlar. İki tane koymuşum oraya. Bunu da silelim. Bunu da sildikten sonra buraya delete yapıyorsunuz. Bunu da silebiliyorsunuz. Buraya tabii ki sadece video eklenmiyor. Görseller de ekleyebilirsiniz. Mesela on tane görsel eklediğinizde ard arda bunları videoya dönüştürebilirsiniz gö- görsellerinizi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitirelim. E, bu dönemi bitirmiş oldum altıncı sınıflarda. İnşallah ikinci dersin, ikinci dönemin e, videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.